Herkese merhaba. Bugünkü konumuz ilk bakışta tamamen alakasız gibi duran iki ünvanı bir araya getiriyor. Haritacı ve sosyolog. Evet, yanlış duymadınız. Bu ikisinin ardında yatan ortak dehayı hep birlikte keşfedeceğiz. Hazır olun çünkü çok şaşıracaksınız. Düşünsenize, biri on dördüncü yüzyılda yaşayan, toplumları masaya yatıran bir düşünür. Diğeri ise ondan iki yüz yıl sonra okyanusları arşınlayan bir denizci, bir kaptan. Bu iki insanın ne gibi bir ortak noktası olabilir ki? Cevap, ikisinin de kendi çağlarının çok ama çok ötesinde bir zihin yapısına sahip olmasında saklı. Ve işte karşınızda kahramanlarımız. Bir tarafta bugün bildiğimiz sosyolojinin temellerini atan İbn Haldun, diğer tarafta ise denizlerin ustası, efsanevi haritacı Piri Reis. Aralarında yüzyıllar var, alanları apayrı ama ikisini de birleştiren, adeta devrim yaratan o ortak zihniyeti birazdan göreceksiniz. Hadi o zaman ilk dosyamızı açalım. İbn Haldun, yani tarihin mimarı. Şimdi burada onun hayat hikayesinden çok onu kendi zamanında bir devrimci yapan şeyin ne olduğuna, yani o inanılmaz yöntemine odaklanacağız. İbn Haldun'u diğerlerinden ayıran şey işte tam olarak buydu. O, önüne gelen bilgiyi büyüklerimiz böyle demiş diyerek kabul etmiyordu. Hayır. Tarihi sadece bir hikaye gibi aktarmakla yetinmedi, onu bir dedektif gibi sorguladı. Düşünün, o dönem için bu o kadar radikal bir yaklaşımdı ki eleştirel tarih analizinin temellerini resmen tek başına atmış oldu. Peki ama nasıl sorguluyordu? İşte onun meşhur filtresi devreye giriyor. Bir rivayetle, bir tarihi kayıtla karşılaştığında hemen kendisine şunu soruyordu. Bir dakika, bu anlatılan akla mantığa sığıyor mu? Peki o dönemin toplumsal ve ekonomik şartlarıyla uyumlu mu? Ve en can alıcı soru, başka kaynaklar da bunu teyit ediyor mu? Yani resmen sistematik bir doğrulama süreci kurmuş. Ve bu eleştirel yaklaşımını öyle bir noktaya taşıdı ki adına Umran dediği yepyeni bir toplum bilimi ortaya çıkardı. Bu teoriyle medeniyetlerin neden doğduğunu, yükseldiğini ve sonra da çöktüğünü anlamaya çalıştı. Bu teorinin merkezinde de asabiyet dediği, yani grup dayanışması, o biz ruhu vardı. Yani kısacası İbn Haldun artık masal anlatmıyordu, toplumun nasıl işlediğine dair bilimsel bir model inşa ediyordu. Şimdi demir alıp rotamızı ikinci kahramanımıza çeviriyoruz. Piri Reis, dünyaları birleştiren usta. Ama bakın, onu sadece bir harita çizen biri olarak düşünmeyin sakın. O, adeta küresel bir veri analisti, bir sentez ustasıydı. Çünkü Piri Reis'in haritaları öyle sağdan soldan kopyalanmış şeyler değildi. Hayır, onlar birer sanat eseri gibiydi. Dünyanın dört bir yanından topladığı en iyi, en güncel bilgileri bir nakış gibi işleyerek tamamen yeni eserleri ortaya koyuyordu. Düşünsenize, birbiriyle çelişen onca bilgiyi alıp onlardan tutarlı bir dünya resmi çıkarmak. İşte deha tam olarak bu.
Peki, bu kadar farklı bilgiyi nereden buluyordu dersiniz? İşte şu listeye bir bakın. Bu onun ne kadar küresel bir vizyona sahip olduğunu gösteriyor. Portekizlerin en yeni haritaları, kadim Arap denizcilik bilgileri, hatta Kristof Kolomb'un Amerika seyahatinden getirdiği notlar ve haritalar ve tabii ki kendi denizci yoldaşlarının gözlemleri. Bütün bunları bir araya getiriyordu. Ve bu durumu öyle kulaktan dolma bilgilerle söylemiyoruz. Bizzat kendisi belgelemiş. O meşhur bin beş yüz on üç tarihli haritasının kenarına kendi eliyle not düşmüş, Kolomb'un haritasından dahi çıkarılmıştır diyor. Bu küçücük cümle aslında onun ne kadar bilinçli ve metodik çalıştığının en net kanıtı. Ama Piri Reis'in yaptığı iş sadece bilgileri bir araya getirmekle kalmıyordu. Hatta daha da önemlisi onları aktif olarak düzeltiyordu. Elindeki kaynakları sürekli birbiriyle karşılaştırıyor, doğruluk, uyumluluk, kıyı şeritlerinin tutarlılığı gibi kriterlerle adeta bir elemeden geçiriyordu. Mesela Kolomb'un Amerika Asya'nın hemen dibinde şeklindeki büyük hatasını kendi haritasına taşımamış, daha doğru bir konumlandırma yapmıştı. Bu, onun ne kadar keskin bir eleştirel göze sahip olduğunu gösteriyor. Evet ve şimdi geldik en heyecanlı kısma. Bu iki dev ismi, bu iki farklı dehayı yan yana koyup aralarındaki o görünmez bağı, o ortak planı ortaya çıkarma zamanı. Hazır mısınız? Neydi peki onların sırrı? Aralarında yüzyıllar, apayrı alanlar olmasına rağmen onları birleştiren o ortak entelektüel süreç neydi? Cevabı şimdi göreceksiniz. Şimdi şu tabloya bir bakın. Her şey burada özetleniyor aslında. Metodolojilerini karşılaştırdığımızda ortaya çıkan benzerlik gerçekten inanılmaz. Bakın, ikisi de işe neyle başlıyor? Kaynak toplamakla. Sonra ne yapıyorlar? Bu kaynakları eleştirel bir süzgeçten geçiriyorlar. Peki sonra? O dağınık verilerden yola çıkarak sistematik bir model kuruyorlar. Ve sonuç? İbn Haldun'un elinde toplumların döngüsünü açıklayan bir model, Piri Reis'in elinde ise tutarlı, bütüncül bir dünya haritası. Aynı beyin farklı sahalarda çalışıyor sanki. Aslında bu ortak dehanın formülünü dört basit adımda özetleyebiliriz. bir. Farklı farklı kaynakları topla. iki. Topladığın veriyi eleştirel bir gözle analiz et. üç. Hataları ayıkla, çelişkileri gider. Ve son olarak dört. Bütün bu parçalardan yepyeni tutarlı bir model oluştur. İşte bu, onların çağının ötesindeki analitik düşünme tarzının tarifi. Peki tamam, bütün bu tarihsel bağlantıyı anladık. Ama bu bizim için bugün ne anlama geliyor? Bu iki büyük ismin bize bıraktığı asıl miras neydi acaba? Bakın, onların bize bıraktığı ortak miras ne bir harita ne de bir kitaptı aslında. Çok daha büyük bir şeydi. O da şuydu. Körü körüne inanmak yerine kanıta, veriye dayalı analizi seçme cesareti. Yani bugünkü adıyla bilimsel yöntemin ta kendisi. Bu yaklaşımları sayesinde ikisi de kendi alanlarında adeta bir çığır açtılar.
İbn Haldun, tarihi bilimsel bir gözle incelemenin metodolojisini kurdu. Piri Reis, eldeki verileri birleştirerek çağının en isabetli dünya haritalarından birini ortaya koydu. Ve belki de en önemlisi, ikisi de sosyal bilimlerle veri arasında, tarihle bilim arasında, bundan yüzlerce yıl önce kimsenin aklına gelmeyen köprüler inşa etti.
Demek ki neymiş? Bir haritacıyla bir sosyolog aynı analitik dehadan, aynı zihin yapısından beslenebiliyormuş. Bu da insanın aklına şu soruyu getiriyor ister istemez. Acaba tarihin tozlu sayfalarında, sanat ve bilim arasında buna benzer daha ne kadar çok gizli bağlantı keşfedilmeyi bekliyor? Bence üzerinde düşünmeye değer.